Konuğumuz kadın hastalıkları uzmanı Esra Tuştaş Haberal. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Hocam hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Efendim biz güzellik estetik dünyasında yolculuğa çıkmış bir program formatımız var.
Sağ olun.
Ama materyal olarak kumaşımız kadın. Kadınla çalışıyoruz.
Evet.
Ağırlıklı olarak izleyicilerimiz arasında kadınlar olduğu kadar tabii ki erkek izleyenlerimiz de var. İzleyicilerimizden gelen sorular içerisinde kadın hastalıklarına dair çok fazla soru da oluyor.
Hı hı.
İşte bu sebeple sizi konuklarımızın arasına almak istedik ki gelen soruları uzmanından yanıtlar bulalım, çözümler bulalım. Kadın hastalıklarında histeroskopi diye bir yöntem var.
Hı hı.
Kimi hanımefendinin korkulu rüyası olan, kimi kadının belirli dönemlerde mutlaka yapılması gerekir dediği bir konu. Bize bunu anlatabilir misiniz hocam?
Evet, ben histeroskopiyi anlatmak için geldim. Özellikle bu konuyu seçtim. Çünkü kadın hastalıklarında bizim teşhis ve tedaviyi aynı anda yapabildiğimiz çok özel bir yöntem. Hem de uygulaması kolay, hastanede yatış süresi hatta günübirlik olarak birkaç saat misafir ediyoruz. Bazen lokal anesteziyle ofis ortamında bile yapılabiliyor. Dolayısıyla histeroskopi ne olduğunu anlatmam gerekirse aynı diğer endoskopik işlemler gibi mideye, kalın bağırsağa, mesaneye, idrar torbasına bakılan endoskopik yöntemler gibi bir kamera aracılığıyla rahim içini inceleyip, tanı koyup hem de aynı seansta tedavi edebildiğimiz çok özel bir yöntem.
Kaç tipi var hocam? Kaç uygulama modülü var?
Histeroskopinin bir diagnostik bir de operatif olmak üzere iki tipi var. Diagnostik tipinde özellikle sadece tanı amaçlı rahim içine girip hastaya şikayetlerine yol açan nedeni bulmaya çalışıyoruz. Bulursak eğer bir neden, dediğim gibi aynı seansta operatif olarak da bir takım müdahaleler yapabiliyoruz. Operatif olan kısmında ise daha önceden tanı koyduğumuz bir nedenin tedavisini yapmaya çalışıyoruz.
Peki hocam, histeroskopiyi hangi şikayetlerde kullanmamız gerekli, anlatır mısınız?
Evet, mesela kadın hastalıklarında bizim için en büyük problemlerden biri anormal rahimden gelen kanamalar. Düzensiz kanamalar, adet kanamalarının fazla olması, ara kanama şeklinde olması. Anormal kanamalarda nedenler daha çok rahim içinde polip dediğimiz küçük et parçaları, miyomlar, rahim içinden kaynaklanan miyomlar olabiliyor. Bazen rahim duvarında kalınlaşmalar olabiliyor. Bunların işte tanısını koyup hem de aynı seansta tedavisini yapabiliyoruz. Onun dışında mesela tekrarlayan gebelik kayıpları olabiliyor hastaların. Rahim içinde bir takım perdeler dediğimiz septum, doğumsal, yapısal anomaliler olabiliyor. Bunların aynı şekilde tedavisini yapabiliyoruz. Kısırlığı olan veya tüp bebek tedavisi yapılan hastalarda bazen tekrarlayan tüp bebek başarısızlığı oluyor. Hastaya her şey yolunda embriyo yerleştiriliyor ama tutunamıyor. O zaman gene rahim içinin gözlemlenmesi ve bir takım işlemlerin yapılması gerekebiliyor. Bu amaçla da histeroskopi yapılabiliyor. Veya daha önceden bir takım müdahaleler geçirmiş, rahim içinde yapışıklık oluşmuş olan, adet kanamaları düzensiz olan hastalar olabiliyor.
Onların da tedavisini histeroskopi ile yapabiliyoruz.
Evet, yalnız hocam özellikle kısırlık konusunda böyle bir sorunu yaşayan ve çözümsüz bir dert olarak hayatının çok önemli bir yerinde bulunan bu sorunun tanısında ve tedavisinde kullanımı anlatabilir misiniz?
Evet.
Uygulama modelini, uygulama şeklini anlatabilir misiniz bize?
Kısırlığın sonuçta bir sürü sebepleri var. Bunları araştırırken mesela rahim filmi çektiğimiz hastalarda veya ultrason yaparken de bazen rahim içinde küçük polipler görebiliyoruz. Bunlar da tüp bebek öncesinde veya diyelim ki aşılama yapacağız veya tedavi planlayacağız. Bizim tedavimizi olumsuz etkileyebiliyor. O yüzden histeroskopi ile rahim içine bakıp işte polip var mı ya da tutunmasını engelleyecek bir miyom var mı? Rahim içinde perde ya da yapışıklık dediğimiz durumlar var mı? Bunların tanısını koyup hem de aynı seansta bir takım aletler kullanılarak işte bir takım yakıcı, koter dediğimiz elektrik akımları veya makaslarla bunları kesip düzeltmek veya o polipi, miyomu dışarı çıkarma şansımız olabilir. Yani ya tedaviye başlamadan önce de yapabiliriz veya tekrarlayan tüp bebek başarısızlıklarında hani ne oluyor, içeride ne var onu gözlemlemek için. Aynı zamanda rahim içine tüpler de açılıyor. Yani tüplerin çıkış noktasını görebiliyoruz. Bazen onların önüne tıkayan, hani gebe kalmasını engelleyen bir sorun var mı yok muydu? Gene histeroskopi ile gözle görüp tanısını koymuş olabiliyoruz.
Peki hocam, kadınlara ait birçok sorunu histeroskopi yöntemiyle hem tanısının hem de tedavisinin yapılabildiğini anlattınız. Bu nasıl yapılıyor, bu işlemi anlatabilir misiniz hocam? Histeroskopi nasıl yapılır?
Evet, histeroskopi genelde hani operatif yaptığımızda anestezi altında yapmayı tercih ediyoruz. Ufak bir anestezi, işlemin süresi de kısa olduğu için çok derin bir genel anestezi olmuyor. Sedasyon şeklinde bir anestezi ameliyathane ortamında hasta uyuduktan sonra bahsettiğim aletler ile rahim ağzını azıcık genişlettikten sonra o kanaldan geçerek ve içeriye bir takım sıvılar, basınçlı sıvılar vererek içeriği gözlemleme şansımız oluyor. Gene aynı aletten bir takım lup dediğimiz özel aletleri de göndererek müdahale etme şansımız oluyor. Yani rahim içinin endoskopik olarak kamera yöntemiyle ve bir takım monitörlere aktarılıyor. Dışarıdan hiçbir kesi olmadan rahim içini gözlemleyip tedavi etmek mümkün oluyor. Çok eski dönemlerde bu tarz cihazlar geliştirilmeden önce yani polip için, miyom için maalesef ya rahimin alınması karından büyük ameliyatlarla ya da işte körlemesine kürtajlar şeklinde işlemler yapmak gerekebiliyordu.
Kocaman ameliyatlar, evet.
Hani şimdi bu açıdan çok çok daha hastalar açısından konforlu, ameliyat sonrası iyileşme hızlı şeklinde endoskopik bir işlemin olması çok büyük bir avantaj.
Elimiz çok güçlendi yani bu konuda.
Tabii kesinlikle.
Peki hocam en uygun zamanlama hangisidir? Ne zamandır histeroskopi yapabilmesi için?
Histeroskopi için biz genelde adet sonrası ilk bir haftayı tercih ediyoruz. Çünkü adetle rahim zarı atıldığı için Önümüzü engelleyecek, görmemizi engelleyecek bir herhangi bir doku olmamış oluyor. Ve de en azından hastanın da yumurtlamadan önceki bir dönemini seçiyoruz ki gebelik olasılığı ya da riski de olmasın diye. Yani adet sonrası dönem en uygun dönem.
Peki histeroskopi işleminin herhangi bir riski var mıdır?
Tabii ki işlemin uygun, bu konuda deneyimli kişiler tarafından yapılması lazım. Her cerrahi müdahalenin bir takım riskleri vardır. Histeroskopide de hani basınçları kontrol etmemiz, verdiğimiz sıvıyı, kullandığımız elektrik akımlarını çok düzenli takip etmemiz. Hani bu konuda deneyimli, daha önce defalarca yapmış kişiler tarafından yapılmasında fayda var. Çünkü bazen rahimin delinmesi, işte karın içinde sıvı birikmesi, kandaki bir takım elektrolit denge durum bozuklukları, ödem gibi şeyler, riskler olabilir. O yüzden bu konuda deneyimli hekim ve hastanelerde olmakta fayda var.
Bu işlemden sonra hastalar neye dikkat etmesi gerekir hocam?
İşlem sonrası en az bir 10 gün, 2 hafta kadar cinsel ilişkiden uzak durmalarını söylüyoruz. Enfeksiyon riski olabilir diye. Onun dışında ufak kanamalar olabilir birkaç gün. Hafif ağrılar olabilir. Rahim içindeki o kullandığımız sıvıyı atması için zaman gerekebilir. Onun dışında çoğunlukla hani hem hastanede kalış süresi az, ağrısı az, iyileşmesi çabuk. Hani hemen ertesi gün çalışmaya başlayabilir. Dolayısıyla sadece bunlara dikkat etmesi yeterli.
İşlemin, yani histeroskopiden sonraki iyileşme sürecini, normale geçme sürecini tanımlar mısınız bize?
Hasta zaten ertesi gün çalışmaya başlayabilir. Ama şikayetleri varsa birkaç gün izin de kullanabilir. Bir hafta 10 günden sonra tamamen normal hayatına da dönebilir.
Bir ilaç kullanmamıza gerek oluyor mu hocam?
Yok, sadece ufak ağrı kesiciler öneriyoruz.
Gerçekten yani birçok kadının korkulu rüyası haline gelen, zaten jinekolojik muayene bir fobik bir hali vardır tabii ki.
Evet. Hı hı.
Ama birçok ameliyatın, ağır ağır ameliyatların önüne erkenden yerine geçen yeni, farklı ve gelişmiş teknolojinin ürünü bir uygulama.
Yerine, evet. Kesinlikle. Hatta şunu söyleyebilirim. Hani çoğu hastalarımız, bayanlar bilir. Hani kadın hastalıkları biraz öteleriz, saklarız, gizleriz. Hani bu tarz şikayetlerinde doktora gitmekten çekinmesinler. Çünkü hani en azından minimal invaziv dediğimiz bu tarz endoskopik işlemlerle sorunlar çok kolay çözülebiliyor. Bazı hastalarımız gerçekten bize de söylüyorlar. Hani keşke ihmal etmeseydim, şimdiye kadar halletseydim diye. Çok çok rahat bir şekilde çoğunlukla iyileşiyorlar.
Hocam ağzınıza sağlık, yüreğimize su serptiniz. En azından ağır bir operasyon olmadığını, çok çok daha büyük çetrefilli ameliyatlar yerine geçen kolay bir yöntem olduğunu bize özetlediniz.
Evet. Ameliyatlar yerine geçebildiğini
Çok teşekkür ederiz sevgili hocam.
Çok teşekkür ederiz hocam.
rica ederim. Sağ olun.
Çok Yaşa devam ediyor.